Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Zira arkadaşlar güzel kapanışlar yaptık dün itibariyle. Çok uzun zamandır zorlayıp kıramadığımız o meşhur 7300 dolarların şu anda üstünde kapanışlar yapmış bulunmaktayız artık günlük bazda. Neler olabilir, olası senaryolar neler, bunları konuşacağız. Yeni stop loss noktamız neresi? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Bir de ayrıyeten tabii önümüz hafta sonu, hafta sonuna giriyoruz. Bu işin içinde olanlar bilir. Genelde bu kripto para borsasında hafta sonları biraz hareketli geçer. Bunun da sebebi basit tabii ki arkadaşlar. Hafta sonunu boş geçirmek istemeyen traderlar, böyle para babaları sayesinde genelde hafta sonları borsaların kapanmasıyla birlikte böyle kripto para borsasına bir miktar para akımı gerçekleşir. Tabii arkadaşlar şimdi bu virüs olayları tüm dünyayı etkiledi. Yani tüm borsalar bu virüs olaylarından etkilendi. Ama şu an genel olarak böyle haberleri takip ettiğim zaman dünya çapında bir yüksek enflasyon beklentisi oluştu. Bunun sebebi de bu krizden çıkmak için arkadaşlar merkez bankalarının genel olarak tüm dünyada para basıp para dağıtması. Tabii bu nasıl oluyor arkadaşlar? Bu kimi ülkelerde devlet yardımı şeklinde oluyor. Kimi ülkelerde de böyle düşük faizle insanlara para verilmesi şeklinde oluyor. Tabii çok basit bir mantık. Çok olan şeyin değeri azalacaktır. O yüzden bu para basma olayı genel olarak dünya çapında bir yüksek enflasyon beklentisi oluşturmakta. Tabii şimdi bu yüksek enflasyon beklentisinde ne oluyor arkadaşlar? Böyle arzı sınırlı olan ürünler için bu avantaj haline dönüyor. Nasıl yani? Altın, gümüş gibi şeyler için bu bir avantaj haline dönüyor. Ve arkadaşlar bu Bitcoin için de bir avantaj. Niye? Çünkü Bitcoin'in de arzı sınırlı olduğu için bu yüksek enflasyon beklentisi de aslında Bitcoin için baktığımız zaman pozitif bir gelişme. Bitcoin'in bu avantajı da arkadaşlar illaki uzun zamanda, bir de önümüzde bir halving var. Yanlış hatırlamıyorsam 17 gün kaldı ona da. Tabi bu olay arkadaşlar illaki ilerleyen dönemlerde, uzun dönemde Bitcoin'e artı olarak yansıyacaktır. Şimdi arkadaşlar çok fazla lafı uzatmadan, sizi sıkmadan teknik analize geçiyorum. Şimdi dünkü videodan hatırlayacaksınız. Tekrardan bir 7300'lere bir geri çekilebilir, oraya deyip bir onay alabilir diye konuşmuştuk günlük baza bakarak. Şimdi arkadaşlar burası, bakın şuradaki bulutun üst noktası, yani kabaca 7300 dolarlar bizim çok uzun süre karşımıza direnç olarak çıktı. Çünkü neden? Bulutun üst noktasına denk geliyordu. Ayrıyeten Fibonacci bu çektiğimiz zaman da arkadaşlar buranın ciddi bir direnç noktası olduğunu görüyorduk. Şimdi burayı daha önce güçlü bir direnç olarak gördük. Bakın buralarda zorladık, kıramadık. Şurada zorladık, kıramadık. En son 3. denemesinde kırdı arkadaşlar. Şimdi tabii yükseliş sırasında direnç olarak çıkan yerler doğal olarak düşüş esnasında da destek olarak çalışması beklenir. Yani arkadaşlar şu anda artık bu seviye bizim güçlü bir destek noktamız olarak karşımızda.
Bu bir arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Mesela bakın şöyle bir yatay olarak bir bölge belirleyelim sizlerle. Kabaca şu bölge arası. Şimdi burası bulutun üst noktası zaten bahsettiğimiz 7300 dolarlar. Burası da arkadaşlar bakın hem şurada bir destek olarak çalışmış daha öncesinde hem de bildiğiniz gibi Fibonacci çizdiğimiz zaman da bir sonraki direnç noktamız 8000 dolar olarak gözükmekte. Şimdi bence arkadaşlar bu bölgede bir trade yapılabilir. Yani bu iki aralıkta trade imkanı, bir kar alçık pozisyonları yaratılabilir arkadaşlar. Yani dostlar bakın şu bölgelere geldiği zaman kabaca 7300 dolarlar, hatta oranın altına sarkması durumunda bir alım olarak değerlendirilebilir. Tepede de arkadaşlar 8000 dolarlar oraya yaklaştığı zamanlarda da satım girilebilir. Ama dostlar şunu lütfen aklınızda bulundurun. Yani şu an hala piyasa riskli bir piyasa, yani tüm dünya açısından bu böyle. Genel olarak borsalar, yani tüm borsalar böyle. Kripto paralara özgü bir şey değil. O yüzden çok fazla böyle hırslanmaya gerek yok bence. Yani burada aldığınız 8000 dolarlara gitti. Bence orada kar realizasyonu yapın. Karınızı alın çıkın. Çok fazla hırslanmaya gerek yok bence. Şimdi stop loss noktasını da konuşacağız. Şimdi arkadaşlar oraya geçmeden önce dediğim gibi bu seviyeler bence önemli. Bakın burada artık şu noktayı kırdık, bu direnci. Kapanışlar da yaptık çok güzel bir biçimde. Bakın dün buralarda kapandık. Buradaki mumda görüyorsunuz bu seviyeler civarındayız. Şimdi burada tekrardan şöyle bir dönüp buraya değip arkadaşlar, buraya değmesi durumunda muhtemelen sekecektir buradan. Çünkü burası güçlü bir destek noktası artık. Buraya gelmesi durumunda, yani 7300 dolarlara gelmesi durumunda arkadaşlar bir alım değerlendirilebilir. Umarım da gelir arkadaşlar. Çünkü bu geri çekilmesi, buraya değip zıplaması aslında onaylı bir yükseliş olur. Yani daha sağlıklı bir yükseliş anlamına gelir. O yüzden arkadaşlar bu iki seviye önemli bir seviye bence. Şuralara yaklaştığı yerlerde sat girilip buraya tekrardan değmeye geldiği yerlerde de ufak tefek alımlar yapılabilir arkadaşlar. Bakın şöyle sizlerle bir de geçmeden önce günlük bazı bir Fibonacci çizelim. Bakın şu bölgeden tepe noktasından dip noktasına çizdiğimiz zaman dostlar bakın bu seviyelerin kabaca aynı noktalara geldiğini görüyorsunuz. Yani bu Fibonacci'ye göre de destek ve direnç noktamız olarak karşımıza çıkıyor. Hem mum olarak baktığımız zaman, Ichimoku'ya baktığımız zaman da arkadaşlar bu seviyelerin önemli yerler olduğunu görmekteyiz. Şimdi günlük bazda arkadaşlar diyeceklerimiz bu şekilde. Şöyle bir 4 saatliğe bakalım bir de birlikte sizlerle. Şimdi arkadaşlar 4 saatlik bazda şu bölgeyi görüyorsunuz. Burada net bir biçimde artık bir filama oluşumu var. Muhtemelen buralarda biraz yatay yapabilir. RSI'de ufak tefek uyumsuzluklar gözümüze çarpıyor. Ama arkadaşlar çok sıkıntı gözükmüyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü biz bu uyumsuzlukları yakaladığımız zaman bildiğiniz gibi ilk etapta buluta kadar bir geri çekilme bekleriz. Zaten bulut seviyesinde baktığımız zaman şu bölgede 7300 dolarlara denk geliyor.
Zaten bu seviyede bizim günlük bazda arkadaşlar konuştuğumuz bir seviye. Dediğim gibi oraya tekrardan çekilmesi durumunda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Hatta arkadaşlar oraya değip oradan sekmesi çok daha sağlıklı bir yükseliş anlamına gelir. Yani bulutu kırdı, döndü, bir onayını aldı, yükseliyor şeklinde çok daha tekniğe uygun bir yükseliş olacaktır. Oraların gelmesi durumunda dediğim gibi alım olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni stop loss noktamız kabaca 6900 dolarlar 4 saat bazlı bulut kısmı bildiğiniz gibi buraların altı arkadaşlar. Genelde 4 saatlik bazlı bulut kısmının alt noktasını ben stop loss olarak kendim kullanıyorum. Çünkü buraların kırılması durumunda aşağıya doğru satışların hızlanması beklenilebilir. Yani şu an için yeni stop loss noktamız kabaca 6900 dolarlar diyebiliriz. Tabi ilerleyen günlerde arkadaşlar hafta sonundan sonra yavaş yavaş bulut seviyemiz de yükseliyor. Yeniden stop loss noktamızı güncelleriz ama şu an için baktığımızda yeni stop loss seviyesi 6900 dolarlar denilebilir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir saatlik bazda da bir değerlendirelim Bitcoin'i. Şimdi bakın dün hatırlarsanız buralarda bir yatay yapıp buluta değdiği yerlerde tekrardan yukarıya döndü hareketler görebiliriz diye konuşmuştuk sizlerle. Bakın yavaş yavaş buluta değme noktalarına gelmiş bulunuyor şu anda. Şimdi arkadaşlar burada zaten bulut seviyesi de ortalama aynı seviyeleri gösteriyor. Yani burada da buluta değme noktası şuralarda değdiğini varsayarsak yine 7300 dolarların ciddi bir seviye, önemli bir seviye olduğunu bir saatlik bazda baktığımız zaman da görüyoruz. Şimdi burada ayrıyeten de bir de arkadaşlar bakın bir saatlik bazda da burada uyumsuzluklar var tabii ki. Yani bu uyumsuzluklar da aslında bir 7300 dolarların test edilebilme ihtimalini güçlendiren olaylar. Dediğim gibi arkadaşlar umarım gelir. Gelmesi durumunda daha sağlıklı bir yükseliş olacağını düşünüyorum ben. Onaylı bir yükseliş olur. Yani 7300 dolarlardan alınıp arkadaşlar 8000 dolarlara yaklaştığı yerlerde kademeli olarak çıkılabilir. Bakın burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bölgelerde eşit tepeler mevcut ama RSI'ye baktığımız zaman RSI ufak ufak düşmeye başlamış. Yani buralarda şöyle bir hareket yapma ihtimalimiz de var arkadaşlar. Genel olarak hem günlük bazda hem 4 saatlik bazda hem de 1 saatlik bazda şu anda 7300 dolarlar arkadaşlar karşımıza güçlü bir destek noktası olarak çıkacağını görüyoruz. Önemli seviye olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii yorumlarda arkadaşlar bir de gözüme çarpan tabii Bitcoin mi altcoin mi soruları çok geliyor. Yani Bitcoin mi alınabilir, altcoin mi alınabilir diye sorularla karşılaşıyorum. Şimdi bunun arkadaşlar en güzel yöntemi aslında Bitcoin dominansına bakmak. Yani Bitcoin dominansı ne demek? Bitcoin'in arkadaşlar piyasa hakimiyeti. Şimdi Bitcoin dominansı yüksek olunca ne oluyor? Bitcoin yükselirken de düşerken de altcoin'leri eziyor arkadaşlar. Bitcoin dominansının azalması demek de altcoin'leri rahatlatan bir olay aslında. Geçtiğimiz bir önceki rally'e baktığımız zaman da hatırlayacaksınız. Orada Bitcoin dominansı düşmüştü. Onun etkisiyle zaten altcoin'lerde ciddi yükselişler görmüştük. Bakın oradan onu da şuradan takip edebilirsiniz. Bakın şu noktaya dominans yazdığınız zaman arkadaşlar bakın burada Bitcoin dominansı var. Şimdi buraya girdiğimiz zaman bakın burada Bitcoin dominansının hareketlerini görebiliriz.
Bakın arkadaşlar buradan da takip edebilirsiniz yani. Şimdi şurayı hatırlayacaksınız. Bakın şu bölgeyi baktığımız zaman şurada arkadaşlar Aralık, yani 2020'nin başındaki o rally zamanı. Yani geçenki bu büyük düşüşler gelmeden önceki rally'de arkadaşlar bakın burada dominanslar ciddi bir manada düşmüştü Bitcoin'in. Zaten bunun etkisiyle de altcoin'lerde çok ciddi yükselişler görmüştük. Yani buradaki şu dominansın düşmesinden dolayı altcoin'ler rahatlamıştı arkadaşlar. Şu bölgeyi de hatırlıyorsunuz. Bakın burada Bitcoin dominansı ciddi manada artmıştı. Bunun etkisiyle de Bitcoin o zamanlar 13.000 dolarları görmüştü arkadaşlar. Tabi o yükselişlerde de Bitcoin altcoin'leri bir miktar eziyordu. Yani buradan da dominansa bakarak da aslında takip yapılabilir. Şimdi kabaca bir 4 saatlik baza baktığımız zaman da bakın burada dominans adına da bir bulut kırılımı geldiğini görüyoruz. Ve bulut kırılımından sonra şu anda bir onay alma sürecinde olduğu gözüküyor. Ne olmuş arkadaşlar? Bulutu kırmış bakın. Tekrardan gelmiş bulutun üst noktasına değmiş şu an için. Oralarda fiyatlanması devam ediyor. Şimdi ne olabilir? Önümüzdeki arkadaşlar beklediğimiz yükselişlerde, yani ben kendi kişisel görüşüm olarak bir 8.000 dolarların açıkçası test edilmesini bekliyorum. Yani bugün olur, yarın olur, önümüzdeki hafta içi olur. Tam kesin zamanını veremem ama bir 8.000 dolarların test edilmesini bekliyorum arkadaşlar. Zaten şu anki tabloya göre test edilmesi bekliyorum. Zaten gün ve gün analiz yapıyoruz sizlerle. Ve dominansa baktığımız zaman da dediğim gibi bu yükseliş arkadaşlar böyle Bitcoin öncülüğünde olabilir. Yani ilk atıyorum Bitcoin 8.000 dolara gider, ardından diğer coinler onu takip edebilir. Yani şu an için durumlar bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi genel olarak özet yaptığımız zaman bir aralık vermiştik. Yani 7300 dolar ile 8000 dolar arasında bir trade yapma aralığı olacak gibi gözüküyor. Yani 7300 dolarlar çünkü arkadaşlar günlük bazda şu anda karşımızda güçlü bir destek olarak çıkacak. Çünkü çok ciddi bir direnç noktasıydı ve orayı sonunda kırdık ve şu anda o direnç noktası arkadaşlar artık bizim bir destek noktamız olarak çalışacaktır. Yukarıda şu anda ilk etapta arkadaşlar bizi 8000 dolarlar ciddi bir direnç noktası olarak beklemekte. Stop loss seviyemiz 6900 dolarlar dedik. Genel olarak durumlar bu şekilde arkadaşlar. Yarın akşam tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.